Polarlık değişiyor. Yani bu bir göreceli kavram. Birbirine göre karşılaştırmak zorundayız polarlık ve apolarlığı. Ama bir molekülün dipol momente sahipse o molekül polardır. Anlatabildim mi? Ama polarlık seviyeleri dipol moment miktarıyla ilişkilidir. Yani elektrik alanı ne kadar saptırabiliyor bununla ilişkilidir. Bununla beraber suyun bir diğer özelliği de bizim kromatografik sistemlerde en sık kullandığımız işlerden biri olan hidrojen bağını yapabilen en önemli elementlerden, özür dilerim, en önemli moleküllerden bir tanesidir. Nedir hidrojen bağı? Azot, flor ve oksijen gibi oksijene bağlı olan hidrojenler kısmi olarak artı, diğer taraflarsa kısmi olarak eksi yükle yüklenecek. Bunların arasında oluşan kuvvete biz hidrojen bağı diyoruz. Hidrojen bağı hayatın hemen hemen her yerinde var. Suda, DNA'da, yağlarda nispeten az olmasına rağmen. Yine bakın burada hangisi daha hidrojen bağıdır diyemiyoruz. Birbirine göre karşılaştırmamız gerekecek. Kromatografik sistemde de tamamen durum buna göre ilerleyecek. Ama bazı durumlar var. Az evvel bahsettiğim sodyum klorürde olduğu gibi oktetini tamamlamak istiyor bazı elementlerimiz. Bunlardan mesela sodyuma baktığımızda sodyum normalde 11 tane içeriyorken, özür dilerim 11 elektron içeriyorken kararsız. Sodyum diyor ki ya ben üstümden bir tane elektronu atarsam benim için elektronegatif, özür dilerim, enerji olarak son derece güzel olacak. Klor da diyor ki ne tesadüf, benim de bir tane elektrona ihtiyacım var okteti tamamlamak için. O zaman biz seninle elektron alışverişi yaparak ben artı yükleneyim, sen eksi yüklen. Bizim için bu sistem güzel. Yalnız diyor, eğer biz diyor beraberiz ya herhangi bir şekilde birbirimizden ayrılabiliriz. Nasıl ayrılabiliriz? Ben sana elektronumu verdim. İşimiz seninle bitti. Eğer su gelirse, iyonlaşabileceğim bir sistem olursa ben senin yanında durmam. Ayrılacağım ve iyonları oluşturacağım. Bakın burada dipol moment sonsuza doğru ilerliyor ve bir kopuşa doğru devam ediyor. Elektrik alanı düşündüğümüz zaman sodyum ve klora bakalım. Sodyum artı yüklü olduğu için bir tarafa doğru sapmak zorunda. Klor eksi yüklü olduğu için buna zıt tarafa sapmak zorunda. Ama sapış miktarları bunların yükleri ve kütleleriyle alakalı olmak zorunda. İşte bu denklemi ya da bu mantığı da kütle spektroskopisi dediğimiz MS'le kullanacağız. Tekrar hatırlayacağız oraya geldiğimizde. Moleküller arası etkileşmeler ne olabilir? Saydık 4 çeşit şey. Apolar dedik, polar dedik, hidrojen bağı yapabilir dedik, Van der Waals etkileşimleri yapabilir dedik, iyonlaşabilir dedik. Ve bunların bütün kombinasyonlarını üretebiliriz. En azından 2 çarpı 4, 10 üzeri 16 tane farklı kombinasyon üretebiliriz. Nasıl etkileştiklerine vesairelerine dair. İşte bizim kromatografide yaptığımız işlem bu. Molekül, yüzey ve hareketli faz birbiriyle nasıl etkileşsin? Ben bunları nerede etkileştiririm, nerede bozarım? Bütün yaptığımız işlem ya da mantığımız buna göre devam ediyor ve bu kuvvetleri kullanarak bunu yapıyoruz. Ne demek istiyorum? Bazı moleküllerim var, iyonlaşıyor. Ne oluyor? Ne diyelim mesela?
Antibiyotikler. Antibiyotiklerin hepsi satılan formları suda çözünür formda değil mi? Bu ne demek? Bunlar iyonlaşabilir. İyonlaştırırsam eğer, iyon fazında olursa ben bunları iyon kromatografisiyle analiz yapabilir miyim? Yaparım. Neden? Bir taraf artı, bir taraf eksi. Neyi bilmem lazım? Antibiyotik eksi formda mı oluyor suda? Artı formda mı oluyor? Bunu düşünmem lazım. Yok arkadaş ben öyle yapmak istemiyorum diyorum. Nedir? Her asidin bir asit baz dengesi vardır değil mi? Bu asit baz dengesini nasıl yapıyoruz? HA yani zayıf asidimiz kimle dengede olmak zorunda? Onun iyonlarıyla dengede olmak zorunda değil mi? Biz eğer suda çözüp hiçbir iyon bastırıcı madde kullanmazsak HA gidiyor. A'yı antibiyotik olduğunu varsayalım. Asidik bir antibiyotikmiş. Eğer ben ortamın asitliğini arttırırsam röşetelden dolayı sistem ne tarafa gidecek? Girenlere doğru girecek. Bu sefer ne oldu? Yüklü mü? Yüksüz. O zaman ben bunu iyon kromatografisiyle değil, RP ters faz yani apolar maddeleri analizini yaptığım sistemle ya da normal faz NP dediğimiz sistemlerle analizini yapabilirim. Yapabilir miyim? Yapabilirim. Neden olmasın? Burada az evvel dikkatinizi çektiğinizde ne dedik? Biz bu etkileşimleri kendimiz oynayacağız. Benim için hangisi daha avantajlıysa ona doğru devam etmek zorundayım. Eğer iyonlaştırırsam iyon-iyon etkileşimlerine dayanarak analiz yapacağım. İyonlaştırmazsam hidrojen bağını yapabilirim. Çünkü üzerinde hidrojen var. Belki oksijene bağlı, belki azota bağlı. Değil mi? Bunlar hep neyle oluyor? Bir deneyim kazanarak iki çalıştığımız molekülün türünü ve yapısını, karakterini bilerek gerçekleşiyor. Bu zaman içinde kazanılan bir özellik ve literatür taraması ile ilgili bir özellik. Dünyada ilaç, kozmetik, kimya, deterjan vesaire gibi sektörlerde çalıştığımızda bunlarla ilgili çalıştığım molekülleri iyi biliyorsun. Mesela ben doğal ürünleri çalışıyorum. Hangi doğal ürün grubunun ya da hangi bitki grubunun hangi doğal ürünlere sahip olduğunu yaklaşık olarak biliyorum. Ve analiz sistemimi, taktiğimi buna göre geliştiriyorum. Düşünüyorum. Benim analiz yapacağım madde iyonlaşıyor mu? İyonlaşıyor. Kötü. Ben iyon kromatografisi yapamıyorum. O zaman ne yapacağım? Bu sistemi biraz asidik yaparım tamponunu, çözeltisini. O zaman ne olur? İyonlaşamaz. Normal fazla kalır. Güzel. Bu benim işime yarıyor mu? Yarıyor. Neden? Ben RPC18 kromatografisi yapabiliyorum. Benim kendi altyapım için konuşuyorum. Güzel. Bu molekül UV aktif mi? UV aktif değil. Çok kötü. Çünkü benim analizimde sorun yaratacak. Benim UV aktif maddelere karşı dedektörüm var. Ne yapmam lazım? Dedektörümü değiştireceğim. Kromofor grup içermeyen maddelere analiz verecek ya da yanıt verecek bir dedektör seçeceğim. Ne olabilir? RI dedektör. Refraktif index. Söyleyemiyorum ama iyi anlatabiliyorum o konuyu. Yarın göremeyeceğiz onu. ELSD, yarın görebileceğimiz molekül, özür dilerim, dedektör. MS, ne olabilir? Elektrokimyasal dedektörler. Bunların varlığını araştırmam gerekiyor. Yani neye göre belirliyorum taktiğimi? Molekül, altyapı ve literatür üçgeninde gidip gelerek kendim için en uygun olan analiz yöntemini seçmem lazım. Yalnız en uygun olan analiz yöntemini seçerken şuna dikkat etmemiz lazım. Analizim ya da sonucum gerçeği yansıtıyor mu? İnsanlar bana güvenerek bunu alırsa ya da bana güvenerek bir sonuç verirse ölebilir mi?
Yanlış sonuç yaptığım için literatürü ya da bilim adamlarını yanlış yönlendirebilir miyim? Şirketi batıracağım mı, çıkartacağım mı? Olabilir. Mesela çok saf dediniz. Saf değilmiş. Arda arda davalar gelebilir, analiz gelebilir vesaire, sorunlar yaratabilir. Yurt dışına domates ihraç ediyoruz. Domatesde pestisit var mı analizini yapıyorum kromatografide. O gün kafam bozuktu, doğru yapmadım. Gitti. Bütün tanker geri geldi. Bu çok büyük bir zarar değil mi? Yani analizle ilgili bir koşulu verdiğimizde yaptığımız analiz gerçeği yansıtmak zorunda. Bunu da nelerle sağlayacağız? İstatistiksel yöntemler ve çalıştığımız metoda uygun kromatografik sistemleri geliştirip seçerek sağlayacağız. Bu işlem nasıl gerçekleşiyor kromatografide? Kromatografide sistem genellikle adsorpsiyon ve desorpsiyon üzerinden ilerliyor. Adsorpsiyon herhangi bir gaz ya da sıvı maddenin ya da bunda çözülmüş olan maddelerin herhangi bir yüzeye hidrojen bağı, Van der Waals bağı, dipol-dipol etkileşimleri, iyonik bağlar burada belirtmemişim ama onlarla olacak, yüzeye tutunması işlemidir. Bu işlem fiziksel de olabilir, kimyasal da olabilir. Biz fiziksel olmasını isteriz. Çünkü kimyasal adsorpsiyonda yüzey ve molekül arasında bir bağlanma, yeni bir bağ oluşuyor. Bu bağı kırmak son derece kolay, yüksek enerji istiyor. Ama fiziksel adsorpsiyonlarda buna ihtiyacımız yok. Ne yapabiliriz? Koşulları değiştirerek, nasıl değiştireceğim koşulları? Ya da koşulları değiştirmemdeki maksat ne? Ne dedik? Kontrollü bir adsorpsiyon, desorpsiyon işlemi olmasını istiyorum, değil mi? Az evvel A, B, C diye örnek verdik, değil mi? A maddesi, B maddesi ve C maddesi yüzeye farklı adsorpsiyon özellikleri gösteriyor diyelim. Ya da farklı ilgileri var. Herkes spor sevmeyebilir. Biri spor seviyor, kimi sanattan hoşlanıyor. Böyle düşünmemiz lazım. Ben ne yapacağım? 3-4 tane arkadaşım var. Bir arkadaşımla uzun süre geçirmek istiyorum. Spordan hoşlanıyor, sanattan hoşlanıyor, siyasetten hoşlanıyor. Birinin ilgisini çekmek için spordan konuşurum. O benim daha çok durur. Diğerleri ayrılır, değil mi? Ya da ayrılma süreleri farklı olacak. Belki biraz daha hoşlanır. Mesela spordan hoşlanmayan ne yapacak? Hemen kalkıp gidecek. Öteki biraz hoşlanıyorsa durur ama spordan hoşlanan mutlaka durur. Sonra onu sıkacak bir konudan bahsettiğim zaman ne olacak? O da burayı terk etmeye başlayacak. İşte kromatografide de yaptığımız işlem bu. Yüzeye tutunan maddeleri kontrollü olarak ayrılmasını sağlıyorum. Ben öyle bir numara yapacağım ki A ve B maddesi tutunacak ama C maddesi tutunmayacak. Akacak, gidecek sisteminden. Bunu oluşturmak için işte biz kontrollü adsorpsiyon ve desorpsiyonu sağlamaya çalışıyoruz. Adsorpsiyon üzerinde konuşabileceğimiz çok fazla şey var. Bunun farklı izotermleri var, sıcaklığa bağlı olanları var, monolayerlik, bilayerlik vesaire gibi sistemlerimiz var. Biz sadece bu koşullarda düşünmemiz gereken absorpsiyonun ve desorpsiyonun ne olduğu ve nasıl ilerlediği olacak. Herhangi bir maddede ya da herhangi bir şeyde absorpsiyon arkadaşlar yüzeyin yani absorbanın karakterine bağlıdır. Ne demek istiyorum? Polar mı? Apolar mı?
Çok mu por var, az mı por var, yüzey alanım geniş mi, dar mı? Yüzey alanım geniş olsa bile aktif merkez var mı, yok mu? Hep bunlarla ilişkili. Absorpsiyonu etkileyen bir diğer özellik arkadaşlar sıcaklık. Sıcaklıkla çünkü her bir maddenin kinetik enerjisi değişecek. Fazlar arasında bulunma oranı da buna göre değişiklik sağlayacak. Ki yakın zamanda yapılan analizlerin bir kısmı özellikle süperkritik kromatografi sistemlerinde tamamen sıcaklığa bağlı olarak gidiyor. Son derece yeşil analiz yöntemleridir bu. Sıcaklığa bağlı olan absorpsiyon desorpsiyonu kullanarak sadece ve sadece su ile birçok ilaç molekülünün ya da kullanılan birçok kimyasalın analizini yapmamız mümkün oluyor. Ama bu sistemlerin fiyatları yüksek ve riskli, süperkritik akışkanlar olduğu için çok çok yüksek basınçlara çıkıyoruz. Ve bayağı sistem var. Bir gazla çalışıyoruz. Gazların kompresibilitesi yüksek olduğu için iyice sıkıştırabiliyoruz ama sistemde bir kaçak varsa, kilitleriniz yeteri kadar iyiyse değilse ya da contaları iyi değilse bunlar patlamalarla ve yüksek seslerle sonuçlanabiliyor. Bizim yaptığımız bir yayınımız var. Süperkritik karbondioksit kullanıyoruz onda. Bir ekstraksiyon sistemi yapmamız lazım. Contalar eskimiş. Tabii fark etmedi onu yapan tekniker arkadaş. Biz tam sistemi çalıştırırken bir patladı. Bütün bölümün içinde sesler falan şey yapıyordu. Hatta bizim yayın güme gidiyordu. Zorla kabul ettirdik. Onu teflon sardık çevresine. O kaçağı engellemeye çalışarak yaptık. Biraz da pahalı sistemler oluyor bunlar. Bunlardan güzel anılar benim için.
Pardon, şimdi çözgen ucuzladı, su kullandık dediniz ama bu sefer diğer taraftaki maliyetler arttı, değil mi?
Buyurun. Hı? Tabii. Dengeyi sağlamak lazım. Zaten HPLC'nin ilk başına döndüğümüzde de aynı sorun var. Yani normalde herkes bir analizi vesaire yapıyor ama ne oluyor? Daha hassas bir yöntem geliyor. Yani HPLC eskiden, ben kendi adıma konuşayım. Bizim önümüzde bir tane varken şimdi 3 taneyi rahat rahat alabiliyoruz. Ne bu? Gelişme, fiyatın ucuzlaması, rekabet vesairenin artmasıyla ilişkili. Hani çok çok pahalı sistemler mi? Değil. HPLC ile yarışır mı? Biraz üstündedir. Şu an için aktif uygulama avantaj sağlar mı? Hiçbir sayı sağlamaz. Çünkü tekrar ekibi eğitmek, o sistemi kurmak, metotları tekrar valide etmek, SOP'lerini tekrar yazmak bir şirketle çalışan için zor. Ama gelecek 10 yılda bütün her şey bu tarafa doğru dönmeye başlayacak. Onunla beraber birkaç farklı avantajı daha oluyor. Bu absorpsiyonla ilgili konuşacağımız bir şey. Şimdi gaz kromatografisinde hareketli fazının bir viskozitesi yok. Yani bir gaz geçiriyorum. Gaz geçirdiğim için kütle transferine bir direnç yok. Kütle transferine karşı bir direnç olmadığı için dengeyi çok güzel sağlayabiliyorum. Bu da neye sebebiyet veriyor? Bir dakika içinde ya da bir saniye içine, bir saniye içinde dikkat edin, 3 ya da 4 tane molekülü sığdırabiliyorum. Neden? Hemen geliyor. Niye kütle transferine bir engel olmadığı için gazın hızıyla alakalı tamamıyla. Bu gaz kromatografisinin en önemli avantajlarından bir tanesi çözünürlüğünün çok yüksek olması. Yani çözünürlüğü burada şu anlamda kullanıyorum. Birim zamanda okuyabildiği pik sayısı, pik kapasitesi diyelim. Likit kromatografide bu böyle değil. Hareketli bir faz geçiriyorum ve bu hareketli fazın bileşimine göre viskozitesinde değişiklik oluyor.
Viskozitenin artışı maddenin kütle transferi, yani herhangi bir yerden bir yerine gitmeye olan direncini arttırıyor. Bundan dolayı HPLC'nin viskozitesi ya da çözünürlüğü bir saniyeye bir iki tane pik sığdıramıyoruz. Bir saniyeye bir tane pik, iki tane pik vesaire gibi sığdırıyoruz. Bundan dolayı ne oluyor? Çözünürlüğü, rezolüsyon değil, neyden? Gaz kromatografisinden daha az oluyor. Ama süperkritik kromatografi bu ikisinin güzel yönlerini alıyor. Süperkritik kromatografi sıvı fazın artılarını alıyor. Sıvıyı kullanıyorum, çok ucuz vesaire. Ve gaz kromatografisinin çözünürlüğünü alıyor. Yani sıvı kromatografisinde gaz kromatografisindekinin çözünürlüğünü elde edebiliyoruz. Bu bize şurada çok büyük avantaj sağlıyor. Bazı ilaçlar ya da bazı moleküllerin arkadaşlar konformasyonları var. R ve S konformasyonlarından bahsediyorum. Yani ışığın döndürme yönleriyle. Bir tane örnek var. Talidomin diye bir ilaç var. Belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Talidomin ilk sentezlendiğinde R ve S izomerlerin olduğunu fark edilmeden piyasaya sunuluyor. Sonra anlaşıldıktan sonra R ve S'nin birbirine farklı etki gösterdiğini düşünüyorlar. R izomer antidepresan özellik gösterirken S izomer doğum defektlerine sebebiyet veriyor. Bunu kullanan bayanların %95'inde, bu ilacı kullanan bayanların %95'inde S izomere de maruz kaldıkları için defektli doğumlar gerçekleşiyor. Bunu neden anlatıyorum? HPLC normal HPLC'de R ve S'yi birbirine aynı moleküller olduğu için yakın olarak görüyorum. Gaz kromatografisinde de ekstra bir şey yapmam lazım. Yani bunları bir ajanla reaksiyona sokarak anca ayırabiliyorum ya da kolonumu değiştirerek ayırabiliyorum. Prosese geldiğimizde, yani bunu normal şekilde üretmeye geldiğimizde fiyatı çok yükseliyor. Başka elementler olması lazım, birkaç basamak daha eklememiz gerekiyor. Ama süperkritik kromatografide bu ortadan kalkıyor. Sentezlediğim molekülü direkt olarak süperkritik kromatografiye verdiğimde R ve S izomeri çok büyük çözünürlükle birbirinden ayırıp daha güvenli bir proses elde edebiliyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Sistem gelişiyor. Bu iş burada kalmadan ilerliyor. HPLC'de nasıl olduğu gibi. Yani avantajı ve dezavantajı var. Bunu maliyet ve yararlılıkla değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi ne dedik? Yüzeyimiz var. Bir de molekülümüzü görüyoruz. Molekülün ne olduğunu bilmiyorum. Resim çok güzel anlatıyordu. Ne yapmış arkadaşlar? Yüzeyle farklı kuvvetlerle etkileşmeler gösteriyorlar. Bu etkileşmelerin büyüklüğüne göre biz bu maddeleri yüzeyde tutuyoruz. Ama bu sonsuza kadar gitmiyor. Belli bir derişime kadar ilerler. Yani ben aktif merkezlerin hepsini doldurursam daha fazla madde tutunamaz, değil mi? Buna loading capacity diyoruz biz HPLC'de. Yani çok derişik maddeler verirsek iyi değil. Neden? Tutunmadan bir kısmı gidiyor. Piklerim genişliyor. İstediğim şekli elde edemiyorum. Analizim doğru olmuyor. Çok düşük miktarda verirsem de detekte edememe ihtimalim var. Ne yapmak zorundayım? Arayı bulmak zorundayım. Hızlı gitmiyorum değil mi? Uygun mu?
Peki ben o kapasiteyi aşarsam ne olur? A'da gördüğümüz uygun bir loading. Yani belli miktarda madde vermişim. B'de biraz daha fazla veriyorum. Bakın C'ye geldiğimde bizim ayrım noktamızı görüyorsunuz değil mi? Bu ayrım noktamızı taşmaya başladı ve iç içe geçmeler olmaya başladı şurada. Yani şu pikin şu devamında ilk madde, şurada gördüğümüz yer A maddesi ve B maddesinin karışımı. En alta geldiğimizde biz loading kapasiteyi baya baya aşmışız. Ne oluyor? Biz kontrollü absorpsiyon, desorpsiyon yapıyorduk ya, yapamıyoruz. İş çığırından çıkmış, analizimizi gerçekleştiremiyoruz. Yapmamız gereken A'daki şekle uygun bir analiz gerçekleştirmek. Bunu neyle sağlıyoruz? Derişimler, kolonumuzun yüzey alanı, aktif merkez vesaire sayılarıyla birleştiriyoruz. Kromatografi işte arkadaşlar bunun kontrollü bir şekilde yapılmasıdır. Kromatografide bir hareketli fazımız, bir de sabit fazımız oluyor. Ne yapıyoruz? Örnek karışımı hareketli faz tarafından sistem üzerine taşınıyor ve sabit faz ve hareketli faz arasında birçok etkileşime uğruyor. Bu etkileşimler bireysel komponentlerin göç hızına, yani ilerleme hızına etki ediyor. Yani devam ediyor. Az evvel söylediğim A, B, C örneğinde düşündüğümüz gibi. Nasıl oluyor? Bir kolonumuz var. Bu açık kolon kromatografisinde yaptığımız işlem. İlk basamakta kolonumuzu şartlayıp normal yerine oturtuyoruz. Yani sistemin hazır hale <clears throat> geliyor. Sonra ne oluyor? Yavaş yavaş hareket ettiriyorum. Yukarıdan bir çözgen geçiriyorum. Bu çözgen ya da bu hareketli faz benim maddelerimle farklı miktarda etkileşip farklı bir denge oluşmasını sağlıyor. Çünkü her komponent kendine has bir özellik geliştiriyor. Bu geliştirdiği kendine has özelliğe bağlı olarak ne yapıyorum? Bakın zaman içinde ilerliyorum. Solvent ekliyorum. Mavi bant, yeşil bant ve kırmızı bant oluştu. Her birinin göç hızı birbirinden farklı. Mesela dördüncü şekilde gördüğümüzde ne olmuş? Kırmızı bant kolondan ayrılıyor. Sonra yavaş yavaş neyin olmasını istiyorum? Yeşil bantın ve mavi bantın ilerlemesini sağlamaya çalışıyorum. Bunu yaparken arkadaşlar en önemli şey dağılım katsayısıdır. Dağılım katsayısı şekilde de gördüğünüz gibi alt tarafta gördüğümüz şu yamuk şekil diyeyim, bizim hareketsiz fazımız, yani sabit faz olan absorbanımızı temsil ediyor. Üstteki tarafta gördüğünüz mobile phase dediği de hareketli fazımız oluyor. Ne oluyor? Bakın C ve A maddesi var ve S var. S burada akışkanımızı yani çözgenimizi temsil ediyor. Çözgenimiz bir şekilde akış gösterirken bakın A'nın oku daha büyük, C'ninki daha yavaş. Sizce neden? Şekilde bir farklılık var. Bakın bakalım. Fikriniz nedir? Neden böyle oluyor?
Daha hızlı.
Evet, neden daha hızlı ilerliyor? Daha hızlı ilerliyor. Doğru söylüyorsun. Neden sizce daha hızlı ilerliyor?
Hareket. Sabit fazla daha fazla etkileşim.
Kim?
Sabit fazla daha fazla etkileşim.
Hangisi? A mı C mi?
C.
C'nin viskozitesi yüksek biraz A'ya göre.
İhtimal. Bu da ihtimal. Ama senin söylediğin en doğrusu. C sabit fazımızla daha çok etkileşiyor. Ne oluyor? Bakın C'nin oku daha büyük. Yani yüzeyle daha fazla tutunmaya çalışıyor. Bu ne demektir? C'nin dağılım katsayısı, yani C solid bölü Cm, görüyorsunuz K var dağılım katsayısı. Dağılım katsayısı her fazdaki maddenin derişimini belirtiyor. Bileşenin sabit fazdaki derişiminin hareketli fazdaki derişimine oranıdır. Hangi maddenin K'sı yani dağılım katsayısı büyükse o madde kolonda daha fazla tutunur. Nasıl hesaplıyorum K'yı? Katı fazdakinin CS solid burada bölü CM yani mobile faze'deki olarak düşünüyoruz. Viskozite de buna bir etken ama viskozite esas kütle transferine etken. Yani C'nin viskoz olabilmesi C'nin sıvı fazla olması lazım. Ama bizim çalıştığımız moleküllerin çoğu sıvı faz içinde sonsuz oranda seyrelmiş olarak bulunuyor. Bundan dolayı katı olarak değil yine sıvı olarak davranıyor ama içinde bulunduğu sıvının viskozitesine göre hareket ediyor. Kendi viskozitesine göre değil. Anlatabildim mi demek istediğimi? Şimdi bakalım. K sıcaklıkla çözgen bileşimimizde kolonun kimyası ve karakteriyle değişiklik gösteriyor. Mesela az evvel gösterdik. HA dedik. Bir de A eksiden bahsettik, antibiyotik. Antibiyotiğimdeki A eksi karakterdeydi değil mi? Mesela HA ve A'yı karşılaştıralım. Molekülün karakterine göre nasıl değiştiğini. A iyonik bir yüzeyle etkileşirken iyonik olmayan bir yüzeyle etkileşmez. İyonik yüzeydeki dağılım katsayısı yüksekken iyonik olmayan yüzeydekinde düşüktür. Düşük olduğu için iyonik olmayan yüzeyden daha çabuk gider. Ama öteki yüzeyde daha fazla kalacak. İşte biz bütün sistemde bunu sağlamaya çalışıyoruz. Yani yaptığımız bütün işlem, kafayı yorduğumuz sistem hep bu. Neden? Çok karışık örneğim varsa bunların birbirinden farklı olmasını ölçmek zorundayım. Bunu da nasıl ölçeceğim? Zaman içinde gösterdiğim parametrelerle birbirine göre ne kadar olduğunu karar vereceğim. Arkadaşlar kromatografi moleküllerin şekline, uygulama prensibine ve yüzeylerimizin özelliğine göre farklılık gösterir. Bunlardan bir tanesi en çok kullanılanı adsorpsiyon kromatografisidir. Adsorpsiyon kromatografisinde kullanılan durgun fazlar silika jel veya silika temelli matrikslerdir veya da alümina vesaire kullanılır. Adsorpsiyon ve desorpsiyon adımlarının tekrarlanmasına bağlı olarak gerçekleşiyor. Yani bu işlem bir kere gerçekleşmiyor. Bütün kolon boyunca defalarca gerçekleşiyor. İşte bu bütün kolon boyunca defalarca gerçekleşiyor ya. Az sonra göreceğimiz bir parametre var. Şimdiden çiziyorum. Orada konuşacağız. Şunu bir kolon olarak varsayın. Bir kolonum var. Ne olacak? Eğer benim bu absorpsiyon ve desorpsiyon işlemim kolonun başında gerçekleşirse ne demek? Bir miktarı hep burada tutumu kalır. Bir miktarı hep sıvı fazla hareket eder. Değil mi? O zaman bunun bir manası yok. Neden? Bir miktar madde tutundu.